Merhaba arkadaşlar. Sıradaki harfimiz I. Ee, hemen kelimelerimize geçiyorum. I zaten kendisi direkt bir kelime. Anlamı da ben demek. Bir harf, bir kelime. Şimdi e, diğer örneklerimize geçelim. Birinci örneğimiz if. Eğer demek. İkinci örneğimiz ice. Buz demek. Ice cream dondurma demek. Dondurma. Bir sonraki harfimiz image. Resim demek. Okunuşu image arkadaşlar. Çok kolay. Image. Okunuşunu da yazayım isterseniz. Şöyle. Okunuşu başka bir renkle yazalım. Image. Devam ediyorum. Inflation. Enflasyon demek. Ee, bir sonraki ve son e, kelimemiz imitate. Taklit etmek demek. <clears throat> Taklit etmek. <clears throat> Şu dondurmayı tekrar yazayım. Çok düzgün olmadı. Dondurma. Evet arkadaşlar, I harfi de bu kadar. Bir sonraki harfte görüşmek üzere.